Bir takım var burada sanırım. Dışarıdan içeri oynayacağım ya. Daha sağlıklı oluyor öyle. Çocuk buraya doğru bulut yapacak. E abi bunun devamı yok mu ya bu çocuktan? Oğlum kız. Hello? Hello hello? Lan hello? Oğlum lan kızı tek başına yolladılar buraya. Anlamadım. Öldü. Yok mu bunu kurtaracak? Aga ben anlamıyorum ya. Ben cidden böyle bu oyundaki One Man Squad'daki olayları çözemiyorum yani. Ya soloda karşında bir tane adam var. Onun ne yaptığını kestirebiliyorsun. Squad'da bunlar ne yapıyor yani şu an mesela? Adam ne oldu? Gidip kaldırsanız oğlum. Bir denesenize yani. Abi tipe bak. Arkadaşını bekliyor ya. Abi sapıksınız siz ya. Sapıksınız ya. Diğer arkadaşı nerede? Bir şey değil mi? Gerçekten ben bu squad'da mantık aramayı bırakmam lazım ya.
Kim bilir nerede ya? Kim bilir nerede yani? Bütün arkadaşlar teker teker ölüyor. Oğlum rastgele squad, hani rastgele olduklarını varsayıyorum. Tamam mı? Rastgele squad girdiler. Çocuk burada naklandı. Hani ne bileyim bir deneyin ya hani. Sonuçta takım arkadaşın yani. Bir dene yani, ne olacak? Burada bir yerde SLR olacak lan. Nerede o SLR? Solda mıydı o SLR? Çocukta SKS vardı, onu alalım bari. Sattıklar arkadaşında. Kıyamam ya. Tek başına bıraktılar çocuğu burada. Evet. Ses mi duydum lan ben orada? Ben %80 ses duydum, o yüzden salıyorum burayı. Bir grup daha vardı. O ne yaptı bilmiyorum ya. Böyle gidebiliriz sanırım arkadaşlar. Önce salalım burayı. Ama adam varmış. <laughs> Ve beni campliyormuş. Abi siz sapık falansınız ya bu arada. Ben net söylüyorum yani. Yanlış duymamışım. Çocuk camp atıyormuş orada. O hasar yiyor sanırım şu anda. Ben çatısına çıkayım buraya ya. Bir dakika bir dakika. Birazcık üşenmeyelim de bunun çatısına çıkıp oradan oynayalım. Çünkü bir takım daha varmış şu an. Onu öğrendim.
Evet Utku hallet. Bence bir tane daha solda da bunların arkadaşlarından var. Olay örgüsünü anlayamadım da tam. Anladım. Biliyordum ya. Burada biri daha olduğunu biliyordum. Tut oğlum. Tutma oğlum. Ha, HS atıyor ya. Ha, tek atıyor değil mi o? Karikiru. Hadi bakayım yallah. Güzel. Güzel güzel. Hadi gidelim. 10 numara 10 yıldız. Go. Aldık alacağımızı. Oo kral iyi unutmamışsın ha. Ne?
Ya. Ya. Evet. 50 elay var. 50 elay'ımız var aga. 6 tane dikilimiz var. Leş bu arada. <laughs> Leş bu arada ya. Daha fazla kile ihtiyacımız var. Böyle bir tane squad'ı direkt süpürmem lazım. Bir tane squad'ı böyle içinden geçmemiz lazım hızlıca. Yetmez. 20'ler, 30'lar, 60'lar. Bir yere böyle girilebilir mi lan acaba? Hiç de sevmem şehir partlarında. Böyle vur kaç hızlıca. Anladın mı? Böyle öyle bir şey varsa o gireceğim. Yoksa girmeyeceğim. Kanka sanırım yok ya. Buradan ekmek çıkmaz bize. Zaten çekti alanı ya. Burada uğraşmanın bir anlamı kalmadı. Kanka oynamadım kanka. Savaş orada abi. Ne oluyorsa orada. Eve rushlıyorlar mı?
Sona kalan arkadaşın kulaklığı yok herhalde. Oturup para biriktirin de arkadaşa kulaklık alın lan. 10 liraya 5 liraya bir şey taksan bile sağdan soldan geldiğini anlarsın yani. Elemanda hiçbir şey yok. Kanka lootlamak burada mantıklı değil ya. Bak ne yapacağız biliyor musun? Aşağı C4 atacağım. Buradan aşağı C4 güzel atılır. Bir tane nak alacağım. Aşağı direkt sallandıracağım C4'ü. Ya bu tek buggy gibi ya. Taş çatlasa iki kişi var burada. Abi biri daha geldi. Bunlar arkadaşı mı? Aa çoğaldılar lan. Arkadaşım değil mi? Anlayamadım bu arada. Beyler beyler burayı salalım. Arkadaşı değil sanırım ya. O anlasam. Asıl kıyamet şurada ileride kopuyor kanka. Ben asıl kıyamete gideyim. Burada iki kişiyle vakit öldüreceğim bize. Araba falan kaybedeceğim de C4 atıp burada asıl savaşa gitsek ya. Oğlum Z'ler, M'ler, kıyametler falan koparmak, kopmalar her şey buradalar. Neler olurlar buradalar. Aa bak fightladılar, white'ladılar bir de üstüne. Hızlı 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 hızlı.
Bir saniye bunu bir alçık yapalım. Ananı avradım. Lan oğlum gel kaldırsana çocuğu ya. Manyak herif ya. Gidip kaldırsa kaldıracak ha. Hiç böyle bana bulaşmasa falan gerek yok yani. Of, iki tane free knock'ı var çocuğun. Hala gelip bana rush atıyor ya. Manyak Bambi. Başta çok ıskaladım kanka. Öyle bir ıskalamayla başlayamazsın fight'a. Ne yapıyorum yani ben? Ölmeyi hak ettim yani ama başta. Şimdi de hak ettim kanka, doğru. Taba Allah razı olsun senden. Taba. Kanka burası net harbi kıyamet kopuyor ya burada. Harbici kıyamet yani. Ay! Bu eleman kurtarılmayacak. Onu anlayamadım tam. Saldık kendim bu elemanı %100. Hani öldü. Hiç arkadaş arkadaş gitmiyor bunu kaldırmaya. Aşama 4 bu arada vurmaz abi. Sıkıntı yok. Girişte bir tık sıkıntı yaşarız ama ben girerim bu aşama 4'e. Buradan benim en başında istediğim şeyi alacağım. Uğruna ölmeyi göze aldığım şeyi almaya geldim.
Niye alamıyorum lan C4'ü? Bence gidelim abi ya. Daha fazla kurcalamayalım burada, uğraşmayalım. Ne oluyor lan? Ya abi o bu kim? Abi bot mu bu? Kanka bu nasıl bot ya? Oğlum bu nasıl bot cidden? Cidden nasıl bot yani botsa? Görmeden falan ateş ediyor ya. Öldürecek falan bir de tipe bak. Kanka sal gözünü seveyim sal. Yok lan bot değilmiş bu. Oğlum neler yaşıyorum ya. Buradan çıkıp gitmem lazım orada. Oğlum nasıl görmüyor? Ya görmüyorsun yani hani bunun orayı görmemesi lazım. Ya abi bazen işte alana girmek, alana girmemek girmekten daha iyi işte. Böyle bir pozisyon mesela. Alanda değilim ama daha iyi. Ama umarım şu hangar falan boştur ya. Buldum çünkü savaşmaktan.
Kanka sen gazdan çıkıyorsun kanka, sen gazdan gazdan. Anasını satayım. Bir canı falan olması lazım senin ya. Hacı gazdan çıkıyorlar ama yok bana mısın demiyor. Adam 100 HP 200 HP ile çıkıyor can gazdan herhalde. Alan aşama 5 bir de. Hele şükür yığıldı kardeşim ya. Yerdeyken de tankla bir tane adamsın kanka. Benim soldan oynamam lazım maalesef. Niye maalesef? Çünkü adam var burada. El çapo mel çapo sal kanka ya. Oh bir dakika. Alamıyor muyum o smoke'u kanka, ne olur ya. Öldük. Niye almadı o smoke'u bilmiyorum. Çantada boş yer de var yani. Ölmemişiz lan. Bir tane smoke o kadar işime yarardı ki şu anda.
Aa Allah arkadaş dememiş. Aa 1 vs 1'miş. 1 vs 1, 1 vs 1. Onu ne avradın o zaman çok iyi ya. Ben sandım 2 vs 1 atıyoruz. Ama oğlum onun açısı ne öyle adamın? Ben buradan oynarsam kaybederim oyunu. Soldan koşmamız lazım. İki tane C4 ne işime yarayacak benim ya? Atsana şunları, zaten 1 vs 1 kalmışız. Ne oluyor oğlum? <laughs> Aman diyeyim kanka. Kanka sal beni, gözünü seveyim. Çık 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 çık. Çık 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 çık. 25 kill ve beni yalnız bırak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. 25 kill kılçıksız. Nice. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumları ve like'ları bekliyorum. Bir de aşağıdaki pubg.com linkinden destekleyin artık. Söyle söyle tüy bitti. Nice. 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 Güzel de oynadık ya cidden. Güzel çevirdik ettik. Bir şeyler yaptık yani. Güzeldi güzeldi. O 10 numara.